şeye inanmasak, hiçbir dine inanmasak topraktan yaratılmak mı dağıtık, yoksa canlı da anlattık yoksa bir da gelişmek mi de anlattık? Topraktan yaratılmak ve cihat canlıdan evrimleşerek yani şimdi eğer din yoksa diyorsun, din yoksa da biz yine bir ulu mimarın, büyük bir gücün varlığının farkında oluruz. Şimdi toprak mı maymunlardan mı işte hayvandan mı yani? Bir kere düşünürüz ya deriz biz neyiz yani? Çünkü elimizde imkan var değil mi? Göz görüyoruz, duyuyoruz, işitiyoruz. 5 yani beş duyumuz var. Beş duyumuz olmasa tarzında sorsan ayrı olurdu. Ama beş duyu bize neyi anlatıyor? maddenin olmadığını anlatıyor. Yani bir kere toprak denilen bizim anladığımız anlamda bir toprak yok. Toprağın görüntüsü var. Hissi var. Balçığın görüntüsü var ve hissi var. Gerçek anlamda bir balçık yok. E, o zaman yani maymuna falan ihtiyaç olmuyordu anlaşılıyor. Yani maymunluk bir durum yok. Bir film var. Film devam ediyor, görüntü devam ediyor. E, film varsa yani e, ve balçık diye de bir şey madde olmadığına göre, hayvan diye de bir madde olmadığına göre, e, onların görüntüsünü gördüğümüze göre, yani balçığın da hayvanın da görüntüsünü gördüğümüze göre, en makulü doğrudan yaratılıştır. Doğrudan yaratmadır. E, bunda sebep hiç önemli değil. Yani çamur mu? Efendim SS Allah hayvandan da yaratırdı. Hiç önemli değil. Net olarak görüntünün yaratılması çok acayiptir. Yani görüntüde ve ruh olarak yaratılması çok acayiptir. Asıl yaratılış budur. Yani ne çamura bir mecburiyet var. Yani çamur da aslında Aa, ne kadar mantıklı diyeceğimiz gibi de Allah mantıksız olarak yaratıyor zaten. Hayrete düşürmek için yaratıyor. O Bu mantıklıdır demiyor Allah. Ya şaşırtıcı olduğu için çamurdan yaratıyor. Hayvandan evrilme de yani tamam, olabilirdi yani, olmayacak bir şey değil, mantıklı yani. O da olur, o da olur. Yani çamurdan da olur, ikisi de olur. Ee, hayvandan olma da olurdu, olabilirdi. Ama görüntüde buna niye ihtiyaç olsun? Yani görüntü halinde yaratan bir varlık hayvana niye ihtiyaç duysun? O zaman şaşırtma esas oluyor yani şaşırtma daha makul çünkü öbüründe mantık hakim yani Allah'ın gücünü tamamen yok sayarak tesadüfleri esas sayarak bir mantık gelişiyor orada ama burada Allah'ın gücü kayıtsız şartsız görülmüş oluyor hayal olduğu için, görüntü olduğu için e o zaman e, çamurla yapılan bir Allah'ın ihtişamlı gösterisi şaşırtmacası hayret ettirmecesi çok makul. Yani çamurla hayret ettirme daha üstün. Çünkü çamur ne ayeti bildiğin çamur balçığı alıyor Allah. İki elimle yaptım diyor. İnsan şekline getiriyor. Ve bu anlattıkları çamur e, anlattıkları gibi de değil. Ona diyor kokuşmuş çamur diyor. Akan, balçık. Yani hani kötü dere suları falan oluyor karanlık Öyle bir şey, öyle bir şey demiyor ayette porselen de kullanılan kaliteli balçıktan bahsediyor Allah. Ve sert balçık. Sert. Yani kurumuş balçıktan mamul insan. Yani öyle bir çamur falan yani bu kaynayan fukufuk kaynayan bir çamur değil. Katılaşmış porselen haline almış bir çamurdan bahsediyor. E bu şaşırtıcıdır. Yani görüntünün yani filmin buradan başlaması şaşırtıcıdır. Yani film nereden başlarsa şaşırtıcıdır dersen bana. Hayvandan başlaması e, bence ahenkli değil o kadar. Çamurdan başlaması filmin çok ahenkli ve şaşırtıcı. Yani çünkü orada e, öbüründe maddenin varlığı fark edilmemiş oluyor. Sen maddenin bir kere e, olmadığını fark etmemişsin. Yani oradan bir kere mantık düşmüş oluyor yani akıl kullanılmamış oluyor. Akılla alay edilmiş oluyor, akıl küçük düşmüş oluyor orada. Çünkü akla göre madde yok. Yani samimi baktığımızda madde yok, kendimizi kandırmayalım. O zaman şaşırtıcı olan nedir? Çamurdur. Katı çamurdur. Veyahut mesela Allah deseydi ki e, Tunç'tan bir heykel döktüm, Tunç'tan ve o Tunç'a gel dedim, geldi. Bu da mesela şaşırtıcı olurdu, bu da olur. Ama öbüründe Aciz bir akıl var. Aciz bir mantık var. Aciz bir bakış açısı var. Bir kere maddeyi fark edemiyorsun. En başta oradan çökmüş oluyorsun. Maddeyi gerçek zannediyorsun. Orada bir acınacak hale düşmüş oluyorsun. İkincisi bu görüntüyü bir gücün meydana getirmesi gerektiğini fark edemiyorsun. Burada da bir akıl perişan hale gelmiş oluyor. Ondan sonra da tesadüfler sonucu, katilyonlarca tesadüf sonucu, Hayvanlardan yani bir mikrobun, tesadüfe meydana gelmiş bir mikrobun katilyonlarca kere tesadüften karşılaşması sonucunda insanlar meydana geldiğini söylüyorsun ki olabilecek en zayıf akılla anlatılacak üslup. Yani en berbat üslup, en mantıksız üslup. Demagoji yapmıyorum, bak bütün samimiyetimle ve tarafsızlığımla anlattım. Teknik olarak dediğim doğru. Tabii düz akılla bakıldığında yani derinleşmemiş ve aklı görememiş bir akılla bakıldığında hayvanlardan yaratılma daha mantıklı gelir adama tabii ki. Yani düz. Zaten avam mantığına göre İngilizler onu ayarladılar. İngilizlerin devleti avam mantığına göre. Avam mantığına göre bakarsın. Ya dersin çamur ne olsun işte hayvandan evrimleşmiştir. Hayvan işte sıcağı görmüştür, genişlemiştir soğuğu görmüştür, büzülmüştür. Sonunda da insan olmuştur değil mi? Böyle ilke bir mantık geliştirebilir. Ama bu e, beynin fonksiyonlarını geniş çapta kullanmamanın elde edilebilir. Yani beyni yüzde bir kullanırsak bu olur. Yüzde bir buçuk kullanırsak bu olur. Ama yu, beyni yüzde yetmiş, seksen kullandığımızda ikinci bir ihtimal olmaz. Benim dediğimin tarzında bir ihtimal olmaz. Yani sadece bu ihtimal olur. Bunun dışında bir ihtimale giremeyiz.